Saatine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beş Haziran iki bin yirmi. Bugün e, Dünya Çevre Günü. Mutlu çiçek, mutlu çocuk, mutlu balık diye bir şiir yazmıştım zamanın birinde. Onu e, sizlerle paylaşıyorum. İlk taşındığımız bu küçük ilçede köprüden bakıyordum, mutlu balıklar vardı bizim derede. Diyor ki babam, biz o zaman çocuk idik. Yüzmeyi bile o derede öğrendik. Gezinirdik çevrede istediğimiz gibi. Dünyanın sihirli bir parolası vardı sanki. Mutlu çocuk, mutlu balık, mutlu çiçek. Mutlu balık, mutlu çocuk, mutlu çiçek. Herkesin yüzü güler, bitkiler sevilirdi. Hastalanınca biz papatyalar demlenirdi. Komşumuzun köpeği bile bizden beslenirdi. Biz çiçekleri, çiçekler böcekleri, böcekler de bizi çok severdi. Yediğimiz içtiğimiz katışıksızdı. İnsanlık bizim için her zaman çok kutsaldı. Küçücük bahçeleri vardı tek katlı evimizin. Biz bilirdik ki yüzü gülerdi hep çiçeklerimizin. O zaman yerden bile su içebilirdik durmadan. Ne biz yılana kötülük yapardık ne de dokunurdu bize yılan. Her çiçeğin anlamları var sevgimizde. Biz onların imzalarını taşırdık kalbimizde. İmzaları nedir diye soracak olursan eğer, Yaradan tarafından imzalanmış kokulardır o renkler. Susayınca nedense petrol içilemiyor. Üzüntüde, sevinçte çiçek hep bekleniyor. Şimdi e, bu satırları yazmaktaki amacım, babamla dedemin hatalarını ben yapmayacağım. Arkadaşlarımla harçlıklarımızı topladık. İşe ilk bakışta eğitici kitaplarla başladık. Kimimiz evindeki kitapları taşıdı mahalle bakkalına. Kimimiz tohumları topladı nineden kalma. Şimdi el birliğiyle tohum bankası kuruyoruz. Kaybolmasın diye her bitkiye gözümüz gibi bakıyoruz. Fabrikası olanlar var aramızda. Hep beraber gideceğiz onları da uyarmaya. Ya tertemiz bir dünyada yaşamayı öğreneceğiz ya da sefilliklerle pis bir şekilde öleceğiz. Parolamızı şimdiden oluşturdu timimiz. Mutlu çiçek, mutlu balık, mutlu çocuk. Kaybolmasın dünyadan asla ne bir tohum ne de çocuk. Saygılar arkadaşlar. Dünya Çevre Gününüz kutlu olsun. Sağlıcakla kalın.